Ay. Ayşe. Ben de sana bakıyordum.
Kerem bak vallahi hiç konuşacak halim yok, çok sinirliyim.
Bir de bunun tribiyle uğraşıyoruz. Dursana Ayşe.
Ya gelme peşimden.
Çocuk gibi hareketler yapıyorsun ha.
Bunu sana benim söylemem gerekiyordu ya. Utanmadan bir de kalkmış hesap soruyorsun. Çekil şuradan.
Ya bir dur. Bir sakinleşip beni dinler misin lütfen?
Ben senin neyini dinleyeceğim ya? Gerçi senden başka bir şey beklemem hataydı. Ya sen yine tabii ki de kendini kurtardın.
Kabul ettim çünkü etmek zorundaydım.
Bak lütfen bana yine sana para veririm, yardım ederim muhabbeti falan yapma. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Of bir sus ya bir sus. Ne alakası var onunla? Zaman kazanmak için yaptım, anlıyor musun? Ses kaydını bulmak için.
Babası yani içeridekilerin hepsi numara mıydı?
Evet numaraydı. Şu an bütün kozlar Ceyda'nın elinde. Onun huyuna gidip zaman kazanmaktan başka çaremiz yok. Bu süreçte de ses kaydını bulacağız.
Tamam da insan öncesinden bir söyler, haber verir ya.
Haklısın, o an aklıma geldi. Ceyda'nın neyle geleceğini bilmiyordum ki.
Bir kaş göz yapsaydın, bir sinyal çaksaydın ben anlardım.
Teşekkür edeceğin yerde ettiğin laflara bak. Mis gibi plan yapmışım.
Ne yapayım, bir an sona geldik sandım.
Benden ayrılmak o kadar zor mu geliyor? Seni bensiz bırakmam, merak etme. E alışkanlık yapıyorum biliyorum. Ama seni de öyle yaralı bir kuş gibi görünce kıyamadım, ne yapayım?
Kızım sen ne yapıyorsun burada? Senin ne işin var?
Ne oluyor ya? Çalışıyorum.
Bak benimle dalga geçme, ne demek çalışıyorum?
Çalışıyorum işte yani şirket.
Gonca.
Yani bizim şirket.
Ne yanisi?
Asistanımla tanışmışsın. Aa siz tanışıyordunuz zaten, pardon.
Ceyda Hanım, Gonca burada çalışamaz.
Neden?
Ne demek neden ya? Şu an elimden bir kaza çıkabilir de ondan.
Ayşe, iş yerindeyiz, mahallende değilsin. Ayrıca Gonca Hanım'ı işe ben almadım. Samet Bey almış. İstersen onunla konuşabilirsin tabii, benim için sorun değil. Başka bir sorun var mı? Tamam, çok güzel. O zaman bize iki tane kahve.
Yok artık yani. Kahveyi de mi ben getireceğim? Bunu da mı istiyorsunuz?
E ama böyle konuştuk ya, oyun gibi düşün. Bekliyorum, iki kahve. Goncacığım gel ben sana işleyişi anlatayım.
Ya hadi Ayşe ya. Hala çevrim içi olmadın hadi.
Ulan ne ballısın be köfte or seni.
He baba ya, her yerimden bal akıyor. Baksana yapış yapış oldum.
Ulan biz senin için uğraşıp duralım, sen hala... Yarabbim ya. Oğlum bak. Geçen gün bir gazetede okudum. Diyorlar ki takılmayacakmışsın. Takıldıkça insanın aklı orada kalıyor. Hep takık oluyormuş. Yani bu işi ananın mutfakta unuttuğu çöpler gibi düşün. Çöpler mutfakta unutulunca ne oluyor? Daha çok kokuyor. Ne yapacaksın? Alıp kapının önüne bırakacaksın.
Ya istemiyorum ben, istemiyorum ya. Ben kokuşacağım ya, var mı?
Ulan eşek herif! Randevuya gitmedin halde kız seni affetmiş. Allah Allah ya. Numarasını almış anan, al. Arıyor musun? Mesaj mı atıyorsun? Ne yaparsan yap bu kızın gönlünü al bak. Yoksa ben seni kokutacağım.
Ya tamam baba ya.
Ulan yüzünü sevdiğim bilir mi be? Psikolojik yaklaşınca oluyormuş demek.
Her şey üst üste geliyor ya. Üst üste gel. Her şey üst üste gel. Üf, sabriyeti yani. Yapmıyorum arkadaş. Ben sana kahve falan yapmıyorum ya. Senin kahvecin mi var? Sinir.
Yazık ya, artık kendi kendine kavga etmeye başladı.
Ha, o Ceyda olacak gıcık bana zorla kahve yaptırıyor.
Şu mesele.
Bile bile yapıyor ya. Kahveleri getir hemen lütfen. Biz odadayız.
Tamam sen idare et, çözeceğiz o meseleyi.
Hatta tadını çıkar ya.
Nasıl tadını çıkarayım Volkan?
Kahve mi istiyorlar? Koy musluk suyundan gitsin.
<laughs> Güzel.
Hatta şöyle sağlam bir tükür içine. Köpüklü köpüklü içsinler. Çok güzel olur.
Ay, pis herifsin gerçekten. Bu çok pis olur. Sen deterjan koy, temiz temiz içsin o.
Hatta arttırıyorum. Kullanılmış fincan al. Onlarla koy. Böyle kokulu kokulu içsinler kahveyi. Çok güzel olur.
Ben şey yapayım ya. Ortaya bir karışık yapayım.
<laughs> Hadi sana kolay gelsin.
Ah.
Ne oldu?
Abi yaz geldi geçiyor. Milletin tatil fotoğraflarını like'lamaktan heder oldum ya. Baksana.
Baksana şunun profiline.
Acaba ben bir arada bir kaçıp gelsem mi ya?
Bensiz tatil planları ha?
Yok brocum, sensiz gider miyim hiç ben? Seni de götüreceğim tatile. Bu yaşadıklarımız tatil sebebi olacak. Çok eğleneceğiz.
Hiç aklına gelir miydi Ayşe'nin böyle bir yerde çalışacağı? Ah kuzum benim. Okutamadık da yavrumu.
Allah Allah. Aha yine çalışıyor işte. Demek illa okulda olmaya gerek yokmuş. Tutturdunuz okulda okul ya.
Tamam. Ha Ayşe geliyor. Lan ne yapmışlar öyle? Kızımı çaycı mı yapmışlar?
Annem, abim hoş geldiniz. Aa, yine gözüm mü kanlandı anne?
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geçer her zamankinden.
Şairdir kız. Baba mesleğine mi merak saldın ne bu?
Arkadaşlar benim kahvemi çok seviyordu. Ondan onlara ben kahve yaptım. E, siz doktora gidecektiniz. Ne oldu? Ne dedi?
Gittik. İyi ki de gitmişiz. Şimdiye kadar yapılan tedavi yanlışmış.
Aa, nasıl yani?
Ya şimdiye kadar aldığım ilaçların hepsini bırakacağım. Ondan sonra tekrar doktora gideceğim, teşhis koyacaklar.
Neyse buna da şükür. Yani zararın neresine dönerse kârdır. Ya, kahveler soğumadan götüreyim ben.
Götürürsün. Muhsin amca nerede? Biz onu ziyarete geldik. Müsait midir?
Müsaittir abicim, odasındadır. Siz geçin, ben de kahveleri bırakır gelirim sonra.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay güzel kuzum benim. Hadi.
Ne iş bu?
E, kahve yapmış arkadaşlarına. Ayşe çok güzel kahve yapar.
Ne?
Sen de her şeye takılıyorsun. Yürü.
Bırakabilirsin. Evet, ne diyordum? Herkes iyi olduğu işi yapmalı. Yani bilmediğin işe kalkışırsan elin ayağına dolaşır. Yani mesela Ayşe.
Anlamadım yani, ne demek istiyorsunuz?
Ha yok, diyorum ki kahveleri ne güzel yapmışsın. Oh, tam ev kızı kıvamında. Bol köpüklü.
Onun eline her şey yakışır.
Eh, afiyet olsun o zaman. Afiyetle için.
Hmm. Tadı da çok güzel. Bundan sonra kahvelerimi sen yaparsın.
Ya yaparım tabii ya ben size kahveyi. Eğer çok beğendiyseniz söyleyin. Ben birer tane daha size bol köpüklü Türk kahvesi yaparım.
Aferin, tam konuştuğumuz gibi.
<laughs> Afiyet olsun.
Sen neden içmiyorsun? Çok güzel olmuş gerçekten bak.
Güzel, güzeldir kesin. Ee, ama bende çarpıntı yapıyor.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?